Birinci soru. Yurt dışında geçirdiğim yılları yazıp yazmadığımı soruyorlar. Yazmak istemiyorum. Çünkü yazmak yeniden yaşamaktır. O günler iyisiyle kötüsüyle yaşandı bitti. Bunları söyleyen birinin altı çizgili sözle anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizgili söz yazmak yeniden yaşamaktır. A şıkkı geçmişe özlem duyduğu, B şıkkı yaşadıklarını tekrar hatırlamak istemediği, C şıkkı yazmanın zor bir eylem olduğu, D şıkkı benzer olayların her zaman yaşanabileceği. Altı çizili sözle anlatılmak istenen yaşadıklarını tekrar hatırlamak istemediğidir. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Hülyana karışmasın ne şehir ne de çarşı, yamaçlarda her akşam batan güneşe karşı, uçan kuşları düşün, geçen kervanları an, madem ki kara bahtın adını koydu çoban. Aşağıdakilerden hangisi bu dizelerdeki altı çizgili sözcüklerden herhangi birinin anlamını karşılamaz? Kötü kelimesi karanın anlamını karşılar. B şıkkı izlemek. İzlemek altı çizgili kelimelerden herhangi birinin anlamını karşılamaz. Doğru cevap B olacak. C şıkkı hatırlamak. Hatırlamak kelimesi düşün sözcüğünün anlamını karşılar. D şıkkı hayal. Hayal kelimesi hülyanın anlamını karşılar. Doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde kişiselleştirme vardır? bir. Kıyıya demirli tutsak teknelerin direkleri önümüzde uzanıyordu. Evet, burada bir kişiselleştirme var. Tekneler adeta köleye benzetilmiş. Doğru cevap A şıkkı olacak. iki. Dalgalar tekneleri yavaş yavaş sallıyordu. Burada kişiselleştirme yok. üç. Arkalarında batmak üzere olan sonbahar güneşinin sararttığı gökyüzü vardı. Burada da kişiselleştirme yok. dört. Martılar gökyüzünde bir yükselip bir alçalıyordu. Burada da kişiselleştirme yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ön yargı anlamı vardır? A şıkkı. Fırtına bizim kasabamıza da zarar verebilir. Burada ön yargı anlamı yoktur. B şıkkı. Yorgun olduğumda canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Burada da ön yargı anlamı yoktur. C şıkkı. Ne kadar çalışsan da takıma giremeyeceksin. Burada ön yargı vardır. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı. Bu kuşların fotoğrafını çekmek için kuş cennetine gitmelisin. Bu cümlede ön yargı anlamı yoktur. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. Yazar yalın samimi diliyle hem kendi hayatını paylaşıyor hem de müziğin ne kadar önemli olduğunun altını çiziyor.
Bu cümledeki altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizgili ifade altını çiziyor. A şıkkı konuya dikkat çekmek, B şıkkı özelliğini belirtmek, C şıkkı zorunluluğu ifade etmek, D şıkkı yanlışları tespit etmek. Altını çiziyor sözüyle konuya dikkat çekmek anlatılmak istenmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru. Dilleri inşa eden gerçek işçiler, yazarlar ve şairlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? A şıkkı, ana dilini iyi kullananların iletişim gücü daha yüksektir. B şıkkı, aynı meslekten olan kişilerin ortaklaşa kullandıkları sözcükler vardır. C şıkkı, dildeki bazı kurallar söyleşiye incelik ve esneklik kazandırır. D şıkkı, dili ancak edebiyatçılar geliştirir ve zenginleştirir. Verilen cümleye en yakın anlamdaki cümle D şıkkındaki cümledir. Dili ancak edebiyatçılar geliştirir ve zenginleştirir. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi kendinden önceki cümlenin gerekçesidir? bir. İnsanlar hakkında iyi veya kötü diye hüküm vermek hiç de kolay değildir. iki. Fakat doğayı acımasızca yok edenleri duraksamadan kötüler sınıfına sokabiliriz. üç. Onlar bir kişiye karşı değil, bütün bir topluma karşı suç işlemişlerdir. dört. Üstelik aynı tutumu hayatları boyunca sergilemeye devam ederler. beş. Hepimiz hayatımızın bir anında muhakkak bu tür insanlarla karşılaşırız. Üçüncü cümle, onlar bir kişiye karşı değil, bütün bir topluma karşı suç işlemişlerdir. İkinci cümlenin gerekçesidir. İkinci cümle, fakat doğayı acımasızca yok edenleri duraksamadan kötüler sınıfına sokabiliriz. Çünkü, bakın burada gerekçesi verilmiş. Doğru cevap B şıkkıdır. Sekizinci soru. Bir aşçıyı düğünde yemek yapmak üzere çağırmışlar. Kazanları, tencereleri düğün evine getiren çırak nasılsa kepçeyi unutmuş. Usta sütü kazana koymuş. Az sonra süt kabarmaya başlayınca kepçeyi aramış, bulamamış. Çırağına koş, karşı dükkandan bir kepçe al gel demiş. Çırak gitmiş, kepçeye yüz lira istemişler. Bu fiyatı pahalı bulan çırak gelip ustasına bunu söylemiş. Ustası da evladım süt taştı taşacak demiş. Çırak da hemen gidip kepçeyi almış gelmiş. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A şıkkı, akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Bu cümle getirilmemelidir. B şıkkı, hata yapmak insana mahsustur. Bu cümle de getirilmemelidir. C şıkkı, biri hata yaptı mı cezasını da o kişi çekmelidir. Bu cümle de getirilmemelidir. D şıkkı, bir şey zor zamanda gerekti mi bedeline bakılmaz. Boş bırakılan yere bu cümle getirilirse düşüncenin akışında herhangi bir değişiklik olmaz. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Uluslararası Organik Tarım Hareketleri Federasyonu sürdürülebilir ve organik tarımı bir çatı altında toplayıp geliştirmeyi hedefliyor.
İFDAM'ın son yapılan genel kurul toplantısında iki bin on dört Dünya Organik Tarım Kongresi'nin Buğday Derneği tarafından İstanbul'da gerçekleştirilmesi kararlaştırıldı. Derneğin eski başkanı İstanbul'un adaylığı için yoğun çaba göstermişti. Bu parçadan İFDAM ile ilgili ilişkin bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Üye olan ülkelere, bu bilgiye parçadan ulaşılamaz. iki. Amacına, buna ulaşılabilir. Sürdürülebilir ve organik tarımı bir çatı altında toplayıp geliştirmeyi hedefliyor. Amacı budur. üç. Kimin başkanlık ettiğine, bu bilgiye de ulaşılamaz. dört. Faaliyet alanına, bu bilgiye de ulaşılabilir. E, tarım alanıdır arkadaşlar faaliyeti. Dolayısıyla iki ve dört doğru cevap D şıkkıdır. onuncu soru. Aynı binanın inşaatında çalışan işçilere ne yapıyorsun diye sorulduğunda birinci işçi, görmüyor musun? Tuğlaları üst üste koyup bir bina inşa ediyorum. İkincisi, şehrin çirkin yüzüne bir parça daha ekliyorum demiş. Üçüncü işçi ise şehrin şaheserini inşa ediyorum diye cevap vermiş. Bu parçadan çıkarılabilecek sonuç aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı, her işin kendine göre zorlukları vardır. B şıkkı, insanların bakış açıları birbirinden farklıdır. C şıkkı, yapılan işin kalitesini insanın isteği belirler. D şıkkı, insanlar her zaman iyi anlaşamayabilir. Parçadan çıkarılabilecek sonuç B şıkkıdır. Yani insanların bakış açıları birbirinden farklıdır. Üçü de aynı işi yapıyor fakat üçü de yaptıkları işe farklı açıdan bakıyorlar. Doğru cevap B şıkkıdır. on birinci soru. Yazdıklarımın etkisini görmek, kendimi daha yukarılara taşımak için birkaç yıldan beri okurlarla temas kurmaya çalışıyorum. Kendi okurlarıma ulaştığımı düşünüyorum. Az olduklarını ama iyi birer okur olduklarını gördüm. Onlarla benim aramda bir tür ruhsal ve düşünsel akrabalık var. Çünkü benim yazdıklarımın özünü kavrayabilmişler. Bu parçadaki yazarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, kendisini geliştirmek istemektedir. Bu yargıya ulaşılabilir. B şıkkı, sınırlı bir okuyucu kitlesi vardır. Evet, bu yargıya da ulaşılabilir. C şıkkı, anlaşılması zor eserler vermektedir. Parçada verilen bilgilerden bu yargıya ulaşılamaz. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı, duygu ve düşüncelerini okurlarına aktarabilmiştir. Bu yargıya da ulaşılabilir. on ikinci soru. Bilim insanları olayları bilimin şaşmaz ölçüleriyle aydınlatmaya çalışırlar. Bir olayın ne olduğu, geçmişteki durumu, gelecekte alabileceği biçim bilim insanlarıyla saptanabilir. Ancak boşluk, olayları değerlendirmede esas alınan bu nesnel bakış açısı bilim insanlarının yanılsamasının önüne geçer.
Anlam bütünlüğünü sağlamak için bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A şıkkı, çünkü bilim insanı olayları yorumunu katmadan ele alır ve kanıtlanabilir yargılar ortaya koyar. B şıkkı, bu yüzden bilim insanı olmanın temel şartlarından biri toplumsal sorumluluk sahibi olmaktır. C şıkkı, ne var ki son yıllarda bilim insanlarının birbirleriyle çelişen açıklamalarda bulunması bilime olan güveni sarsmıştır. D şıkkı, öte yandan bilim insanları aynı olayla ilgili farklı görüşler ortaya koyabilir. Parçada boş bırakılan yere A şıkkı getirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Doğru cevap A şıkkıdır. on üçüncü soru. Bu metnin anlam bütünlüğünü sağlamak için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir? bir. Kartepe'de yapacağımız doğa yürüyüşü için beklediğimiz gün gelmişti. Yola çıkmak için sabırsızlanıyorduk. iki. Yüzlerce yürek Kartepe'de kol kola bata çıka düşe kalka binlerce adım yürüdük. üç. Bizi bekleyen dört otobüsten birine heyecanla binerek Kartepe'ye vardık. dört. Toplam dokuz virgül üç kilometrelik parkuru dört buçuk saatte tamamladık. beş. Büyük emek isteyen bu uzun ve zorlu yolculuğun en büyük ödülü yüreğimizde ve gözlerimizde kalanlardı. Bu metnin anlam bütünlüğünü sağlamak için iki ve üç numaralı cümleler yer değiştirmelidir. Doğru cevap A şıkkıdır. on dördüncü soru. Yaz ne zaman geldi bilmiyorum. Kuru bir kök gibi Temmuz'un ortasına saplanmış, güneşin çekilmesini bekliyorum. Önümdeki çiçekli naylonla kaplı masada benden önce oturanların çay lekeleri var. Benden önce oturanların kimler olabileceğini düşünüyorum. Belki de yaza benim artık aralamaktan yorulduğum bir kapıdan girmiş gençlerden biridir bu lekenin sahibi. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı deneme, B şıkkı hikaye, C şıkkı makale, D şıkkı köşe yazısı fıkra. Bu metnin türü hikayedir. Doğru cevap B şıkkıdır. on beşinci soru. Suskunluğunun altındaki gizemi dışa vurmak istemeyen bir hal. Elleri titrek, gözleri buğulu ve sesi ürkek. Bu kırılgan, sakin duruşunun altında boynu bükülmüş yavru bir kedi mi yoksa avına atılmaya hazırlanan vahşi bir kaplan mı var? Henüz karar veremiyorum. Bu metnin anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, gözleme dayanan ifadeler vardır. Bu söylenebilir. B şıkkı, tamamlanmamış cümleler yer almıştır. Evet, bu da söylenebilir. C şıkkı, üçüncü kişi ağzından anlatılmıştır. Bu yanlıştır. Birinci kişi ağzından anlatılmıştır. Doğru cevap C şıkkı olacak. Bu söylenemez çünkü. D şıkkı, farklı duyulara yer verilmiştir. Bu da söylenebilir. Doğru cevap C şıkkıdır.
on altıncı soru bir. Kızılçam ve karaçam gölgeleri sayesinde güneş ışınlarından korunabiliyorum şimdilik. Tek tesellim güneş tepedeyken ulaşacağım çeşme. üç. Sabahın erken saatleri olmasına rağmen güneş yakmaya başlamıştı. dört. Gürül gürül akan bu çeşmeye varır varmaz kafamı suyun altına tutacağım. beş. Ancak güneş biraz daha yükselince yakıcı ışınlardan korunmam kolay olmayacak. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Birinci sırada üçüncü cümle olmalıdır. Sabahın erken saatler olmasına rağmen güneş yakmaya başlamıştı. İkinci sırada birinci cümle olmalıdır. Kızılçam ve karaçam gölgeleri sayesinde güneş ışınlarından korunabiliyordum şimdilik. Üçüncü sırada beşinci cümle olmalıdır. Ancak güneş biraz daha yükselince yakıcı ışınlardan korunmam kolay olmayacak. Dördüncü sırada ikinci cümle olmalıdır. Tek tesellim güneş tepedeyken ulaşacağım çeşme. Ve son olarak da dördüncü cümle olmalıdır. Gürül gürül akan bu çeşmeye varır varmaz kafamı suyun altına tutacağım. Doğru sıralama üç, bir, beş, iki, dört şeklinde olmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. on yedinci soru. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi yoktur? bir. Kitap insanlar için bir kültür hazinesidir. Tanımlama vardır. iki. Mevlana, hayatı madem ki sen bensin, ben de senim. Niçin şu senlik benlik kavgası cümlesiyle ne güzel anlatmış. Burada da düşünceyi geliştirme yollarından sayısal verilerden yararlanma vardır. Fakat örnekleme yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. on sekizinci soru. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Hayvanlar nasıl görünüyor? Virgül. Hiç merak ettiniz mi? Soru işareti. Bu virgül bilim insanlarının uzun zamandır merak ettiği bir konu. Buraya da nokta. Sırasıyla virgül, soru işareti, virgül ve nokta getirilmelidir boşluklara. Doğru cevap D şıkkıdır. on dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? A şıkkı. Başını iki yana sallayarak biraz bekledi. Bekledi yüklem. Kim bekledi? O bekledi. Burada gizli özne var. Nasıl bekledi? Başını iki yana sallayarak biraz bekledi. Burada zarf tümleci var arkadaşlar. Yani özne ve yüklemin dışında başka ögeler de var. B şıkkı. Güneşin gözüme girmeyeceği bir köşeye kaçtım. Kaçtım yüklem. Ben kaçtım. Burada da gene ben gizli özne. Güneşin gözüme girmeyeceği bir köşeye. Evet, burada da gene arkadaşlar e, nereye sorusunun cevabı e, yer tamlayıcısı var. Bu da değil. E, özne ve yüklemin dışında başka ögeler de bulunuyor. C şıkkı, iki çocuk köyün dışındaki zeytinlikler arasına daldı. Daldı yüklem. Kim daldı? İki çocuk. Bu da özne. Bunun dışında bakın farklı ögeler de var. Köyün dışındaki zeytinlikler arasına. Bu da gene yer tamlayıcısı. Özne ve yüklemin dışında başka ögeler de var, verilmiş.
D şıkkı, otelin kırmızı kadifeli küçücük salonu dopdoluydu. Dopdoluydu yüklem. Ne dopdoluydu? Otelin kırmızı kadifeli küçücük salonu. Bu da öznedir. Bu cümlede sadece özne ve yüklem var. Doğru cevap D şıkkıdır. yirminci soru. Sonbahar geliyor serçe. Yuvanı nereye yapacaksın? Ayva çiçek açmadan önce meyvelerin içi geçecek. Rüzgar başka çeşit esecek. Yağmurlarla ıslanacaksın. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Şimdi birinci kelimeye bakalım. Geliyor. Buradaki yor eki çekimli fiil, fiilimsi değildir. İkinci kelimeye bakalım. Açmadan. Evet, bakın buradaki adan ekinden dolayı bu zarf fiildir arkadaşlar. Dolayısıyla fiilimsidir. Doğru cevap B şıkkı olacak. Esecek, içecek, acak. Bakın buradaki ekten dolayı bu da çekimli fiil. Dolayısıyla bu da değil. Dördüncüye bakalım. Islanacaksın. Burada da gene aynı şekilde ecek, acak eki var. Bu da çekimli fiildir. Fiilimsi olan açmadan. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi birinci soru. Türk asıllı kaşif Renan Öztürk son yıllarda sık sık ziyaret ediyor Katmandu'yu. Bu cümlenin özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı devrik cümledir denmiş. Şimdi devrik cümle yüklemi sonda olmayan cümleye denir. Bu cümlenin yüklemi ziyaret ediyor. Bu sonda değil. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. B şıkkı fiil cümlesidir. Evet, yüklemi fiil olduğu için bu bir fiil cümlesidir. C şıkkı birden çok yüklemlidir. Bu yanlıştır çünkü bunun bir tane yüklemi vardır arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı anlamca olumludur. Evet, bu anlamca olumludur. Bu da söylenebilir. Doğru cevap C şıkkıdır. yirmi ikinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde etken çatılı bir eylem vardır? Bu sene yüz seksen iki aracın katıldığı Dakar Rallisi'ni sadece yetmiş dört araç tamamladı. Evet, burada tamamladı yüklemimiz bakın. Kim tamamladı? Sadece yetmiş dört araç tamamladı. Bu etken çatılı bir fiildir arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı. B şıkkı. Avustralya İslam Müzesi için yeni bir uygulama geliştirmiş. Geliştirmiş. Kim geliştirmiş? Kimin geliştirdiği belli değil bakın. Dolayısıyla bu edilgendir arkadaşlar. Etken değildir. C şıkkı. Küba'da oldukça ilgi gören Cabildos Festivali Havana'da düzenleniyor. Düzenleniyor yüklem. Kim tarafından düzenleniyor belli değil. Bu da edilgen çatılı bir fiildir. D şıkkı yirmi Kasım sekiz Ocak tarihleri arasında Brüksel'de bir kış köyü kuruluyor. Yüklemimiz kuruluyor. Kim tarafından kuruluyor belli değil. Dolayısıyla bu da edilgendir. Başkası tarafından kurulduğu için doğru cevap A şıkkıdır. yirmi üçüncü soru. Biz bu işe kalkıştığımızda pek çok önümüze sorun çıktı. Ama bu sorunların üstesinden gelmeyi başardık. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? A şıkkı gelmeyi başardık sözü yerine geldik sözü getirilerek, B şıkkı pek çok sözü önümüze sözcüğünden sonra getirilerek, C şıkkı biz sözcüğü cümleden atılarak, D şıkkı kalkıştığımızda sözcüğü yerine başladığımızda sözcüğü getirilerek.
Cümledeki anlatım bozukluğu B şıkkındaki gibi düzeltilebilir. Pek çok sözü önümüze sözcüğünden sonra getirilerek. Cümleyi tekrar okuyalım. Biz bu işe kalkıştığımızda önümüze, evet buraya gelecek, pek çok sorun çıktı ama bu sorunların üstesinden gelmeyi başardık. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi dördüncü soru. Ankara Kalesi'nin tarihi hakkında birçok şey öğrendim. Bu cümledeki yazım yanlışının bir benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır? Önce cümlede verilen yazım yanlışını bulalım. Ankara Kalesi özel isim olduğu için K büyük harfle yazılmalıydı. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı, romanda en sevdiğim karakter Feride'ydi. Buradaki e, da eki ayrı yazılmış fakat yukarıdakinin benzeri bir yazım yanlışı değildir. B şıkkı, onarımdan dolayı P T T birkaç gün hizmet vermeyecekmiş. Buradaki birkaç bitişik yazılmış, ayrı yazılacaktı. Yukarıdakinin benzeri bir yazım yanlışı değildir. C şıkkı, Dicle Irmağı Anadolu'nun can damarlarından biridir. Evet, Dicle Irmağı özel isim olduğu için I'nın büyük harfle yazılması gerekiyordu. Yukarıdaki Ankara Kalesi ile benzer bir yazım yanlışıdır. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, cep telefonum kayıp olduğunda çok üzülmüştüm. Buradaki yazım yanlışı da arkadaşlar cep telefonum kaybolduğunda çok üzülmüştüm olacaktı. Dolayısıyla bu da yukarıdakiyle benzer bir yazım yanlışı değildir. Doğru cevap C şıkkıdır. yirmi beşinci soru. Mağazadaki ürünlerin satış adedi verilmiş. Süs eşyası seksen adet, mutfak malzemesi yüz adet, ampul kırk adet, avize kırk adet. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? A şıkkı, mağaza en çok parayı mutfak malzemesinden kazanmıştır. Şimdi burada satış adetlerini biliyoruz. Kazanılan parayı bilmiyoruz. Bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. B şıkkı, avize alan kişiler ampul de almıştır. Evet, grafiğe bakarak bununla da ilgili bir şey söylememiz mümkün değil. C şıkkı, en çok süs eşyası satılmıştır. Bu yanlıştır. En çok mutfak malzemesi e, satılmıştır. Bu kesinlikle yanlıştır. D şıkkı, süs eşyası mutfak malzemesinden daha az satılmıştır. Evet, grafiğe bakarak bunu söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkıdır.